Evet, yeni ders programının ücrete nasıl aktarıldığını şimdi göstereceğim. Ders programını açıyorum. Neler yaptık burada? iki numaralı çalışmayı açtık. Evet, bu programı bitirdik. Sonra bu programda nöbet işlemlerini tamamladık. Ee, yine aynı programda maaş ücret işlemlerini yaptık. Bir kontrol yapalım. Evet, herhangi bir hata yok. Ücreti aktarabiliriz. Bunu aşağı indirelim. Ücret programını açalım. Evet, ücret programında tek çalışma olacak. Yani her ders programı değiştiğinde yeni bir çalışma açmanıza gerek yok. Tek çalışma. Zaten bir çalışmanın içinde bütün ücretleri, bütün ders programlarını tutabiliyor. Tamam diyoruz. Evet, haftalık programlardan haftalık program tanımlamaya giriyorum. Bu yaptığım programı tanımlayacağım. Bu program, yeni yaptığım program altı Nisan itibariyle geçerli. sıfır altı sıfır dört iki bin yirmi başlangıç tarihi. Bitiş tarihi zaten otomatik olarak geliyor yirmi bir sıfır altı iki bin yirmi. Açıklamasına da altı Nisan iki bin yirmi diyorum. Evet. Ders dağıtım bağlantısı var mı? İşaretliyorum, var. Sağ tarafta iki numaralı program zaten işaretli. Buraya sarı olarak sarı bölgeye zaten iki yazdık. Kaydet dedim. Evet, buradan direkt olarak çıkıyorum. Yine haftalık programlar menüsünde öğretmenlere program atamaya geliyorum. Yukarıda iki numaralı program işaretli. Tüm öğretmenler sağ tarafta. Kırmızı tuşa basıyorum. Tüm öğretmenler sol tarafa geçiyor. Evet, çıktım. Şimdi kontrol edeyim. Öğretmen, öğretmenler, öğretmenlerin haftalık programlarına geldim. Evet, birinci öğretmene tıkladım. Evet, klavyeden aşağı ok tuşuna sürekli bastım. Evet, sonuna kadar gidiyorum. Evet, yeni program e, aktarılmış oldu. Çünkü herkesin şurada sağ tarafta gördüğünüz gibi bir yirmi yedi on iki bir de altı sıfır dört var. E, bu öğretmene bakalım mesela. Bu daha önce yirmi yedi on iki program böyleymiş. altı sıfır dört programı böyle. Evet, programlar değişmiş. Şimdi isterseniz tekrar listelerden aylık listeye bakalım. Evet, Nisan altı numaralı listeyi alıyorum. Evet, altı Nisan itibariyle program değişmişti. Ee, şuraya bakalım. O Davut Öğmen, bakın çarşamba, perşembe, cuma aylık karşılığı iki altı bir iken altı dört bire değişmiş. Yani program e, altı Nisan itibariyle değişmiş. Evet, böylece e, yeni yapılan bir ders programını ücrete aktarmış olduk.